Erzurum'da bir araya geldi. Evrensel ortak dilde, yani müzikte buluşan gençler hep birlikte Sarı Gelin türküsünü söyledi.
Erzurum şehri pazar, neynim aman aman.
6 ülkeden 36 üniversiteli genç bir araya geldi, Sarı Gelin'i söyledi.
Gençlikte bir kız kese, hop ninen ölsün sarı gelin aman. Sarı gelin aman.
Gençleri buluşturansa bir sosyal sorumluluk projesi. Mekanları Erzurum, mesajları ise müzikle anlaşmaktı. Klip kısa sürede internette çok izlenenler arasında yer aldı.
Erzurum şehri pazar, neynim aman aman, neynim aman aman sarı gelin.
Reklamlara.